YKS öğrencileri burada mısınız? AYT öğrencileri burada mısınız? Sen kardeşim sen, seneye <laughs> sınava girecek insan. Sen de burada mısın? O zaman videoya geçmeden önce kanalıma abone olun. Videoya baştan bir like atın. Ondan sonra videoyu izlemeye geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son bir ayda gastronomi kazandığım, son bir ayda neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bu bir bilgilendirme videosu. Fazla eğlenmeyebilirsiniz, kızmayın bana. Eğlence kanalıyım aynı zamanda. Daha önceki gastronomi içeriklerime ulaşmak istiyorsanız iki tane videom var. Videonun sonuna kartlara bırakacağım. Yukarıya da kartlara bırakacağım. O videolara ulaşabilirsiniz. 10 maddede gastronomi mutfak sanatlarını anlattığım bir video var. Artı bir de Akdeniz gastronomiden bahsettiğim bir video var. Şimdi videoya geçelim direkt. Öncelikle ben kimim? Kaç yaşındayım? Vefa Ali Koca adım. 23 yaşındayım. Akdeniz gastronomi 4. sınıf öğrencisiyim. Şu an aktif olarak son dönemimdeyim. Bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim? Son bir ayda neler yaptığımdan bahsedeceğim. Tüm açıklığıyla aşama aşama netlerim neydi? Sıralamalarımdan bahsedeceğim. Bu tüm şeydeki, YGS'deki, LYS'deki, bizim dönemimizde YGS ve LYS vardı. Bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra sınav bittikten sonra, şu an çok az kaldığı için belki sınavla alakalı tekrar bir video çekerim. Sınav bittikten sonra okul seçmemdeki etkilendiğim faktörlerden bahsedeceğim. Biraz uzun olabilir video. Videoyu başından sonuna kadar izlemeye dikkat edin. Şimdi ilk konumuza geçelim. Şöyle kahvemizi aldık. Başlıyorum şimdi. Son bir ayda neler yaptım? Şu an AYT'ye, TYT'ye sanırım ard arda oluyordu sınavlar. 32 gün var. Ben bu videoyu attığımda tahminen 25-20 <laughs> gün kalmış olabilir. Benim zaten ikinci sınav hazırlığım. Yani bizdeki LYS'den sonra YGS geliyordu. Sizlerde AYT'den sonra sanırım TYT geliyor. Hemen ardından. Aralığı çok fazla yok diye biliyorum. O arada zaten ben bir karar aşamasına girdim. En başta Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyordum zaten. Sosyal Bilimler Lisesi'ni bilenler bilirler. Yüksek puanlı alan bir lise. Fen Lisesi'nin TM bölümünün ayarlaması gibi bir şey açıkçası. Sözel bile çok az insan vardır. Hatta Sözel dışında yabancı dil seçenler daha fazla ağırlıklı olabiliyorlar hatta bazı okullarda. Neyse, şimdi Sosyal Bilimler Lisesi'nden bahsetmeyeceğim size. Yani TM ağırlıklı bir okulda sözel bir bölüm seçmiştim. En başta ailem herkesin, her sosyal bilimler lisesinin öğrencisinin, ailesinin istediği gibi hukuk okumamı istiyordu. Veyahut psikoloji veyahut PDR veya işte uluslararası ilişkiler, bu böyle aşağı doğru sıralanıyor açıkçası. Benim her zaman iki tane A planım vardı. Yani her zaman hayatta A planınız ve B planınız olsun. Benim ama iki tane A planım vardı garip bir şekilde. Hani hukuk olursa ailem çok sevinecekti. Annem, babam, ailemdeki herkes, her üye. Ama ben gastronomiyi de istiyordum. Gastronomiyi de istiyorsam en iyisini de okumak istiyordum. Şimdi yalan yok. Eğer hukuk kazanamadıysam, hukuk kazansaydım içime sineceğini düşünmüyorum açıkçası da. Hukuk kazanamadıysam eğer okumak istediğim okullar çok farklı tabii ki. Yani Özyeğin'de okumak isterim. Yeditepe'de okumak isterim. Bilgi'de okumak isterim. Bu üçü çok prestijli bu okullar. Yani şu an kendi okulumu yeriyormuş gibi oluyorum ama özel okullar kesinlikle, bu saydığım 3 okul özellikle çok çok daha iyi yerlerdeler bu sektörde. Dediğim gibi son bir ayda A planım her zaman buydu zaten. LYS'de zaten sınav sonuçlarını da en son sıralayacağım. LYS'de yapmam gereken çok çok iyi bir şey vardı. O da sözele çok iyi hazırlanmak. Yapmam gereken tek şey vardı. Sözele çok iyi hazırlanmak. Ve ben LYS matematiğe deli gibi çalıştım. Zaten arada 3 ay vardı. Sizlerde ay yok biliyorum. Bir gün mü iki gün mü ne var? Belki bir hafta vardır. Uzağım bu konuda açıkçası, kusura bakmayın. O yüzden işte köpek gibi şey çalıştım. LYS matematik çalıştım. Hukukta arada şey olabilir diye, olabilir diye. Ondan sonra bıraktım matematik çalışmayı. Son 20 gün kala geçtim annemin karşısına. Anne dedim, ben gastronomi istiyordum biliyorsun. En iyisini de araştırdım. Bu kaos yönetme politikası bende çok iyi bir yer edindi bu dönemde açıkçası. Son 20 gün kala kendime dedim ki olmayacak hukuk. Yani kendi içimde de dedim. Zaten çok isteğim yoktu bu konuda. Hukukun olmayacağını kanaat getirdiğim anda, matematiğin gitmediğine kanaat getirdiğim anda dedim ki sözele asılmam lazım. Yapmam lazım. Yapacaksam da devlette en azından en iyisini yapayım. Yani Akdeniz gastronomiyi kazanayım dedim. Önüme koydum. Felsefe hakkında bir bilgim yoktu. Sözel. Felsefe grubu hakkında. Son 17 gün, 17 gün, son 17 gün felsefe grubundaki çıkmış tüm soruları çözdüm.
Yani sadece çıkmış soruları çözdüm. Zaten netleri göreceksiniz. Sonra tarihte 12. sınıf tarih hiç yoktu bende. Yakın tarih hiç yoktu. Onunla alakalı bir tane test kitabı çözdüm. Bir tane konu anlatımlı kitap çözdüm. Şu an kaynakları hatırlamıyorum, inanın. Videoyu <laughs> izlerseniz, videoya çok fazla şey yaparsanız yakın zamanda, yakın süreçte veya ileride sizlere o kaynakları bulabilirim. Bir tane test kitabı, bir tane çalışma fasikülü gibi bir şey vardı. Böyle kolay yoldan, dopinge benzer. Onu çözdüm. Edebiyatta zaten ben TM olduğum için edebiyata hayvan gibi çalışıyordum açıkçası. 3 kere bitirdim diye biliyorum. Doping hafızadan da çalıştım. Doping hafıza videoları çok işe yarıyor. Son gün bile baktım açıkçası. Yani son gün bile baktım. Edebiyatı kalan bir kısmı vardı. Kalan kısmı da özetlerdi. Özetler çok işime yaradı. Son 17 günde özetlere bakmıştım. 5-6 tane, 4-5 tane özet çıkmıştı bizim sınavda. Yani son 17 günde de bu verimi kullanmıştım bu konuda. Sonra ne yaptım? Coğrafya 2, Coğrafya 2'm çok iyidir. Onda da konu anlatımlı yine böyle doping tarzı bir kitap vardı. Onu çözmüştüm. Bir tane test kitabı çözmüştüm. Coğrafya 1 zaten iyiydi bende. Şimdi bu sınava çalışırken kendimi rahatlatmak için neler yaptım? Yani şiir yazdım, şiir okudum. Zaten kitabım var. Her videoda belirtiyorum. Kitabıma aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz veya kanalın linkinden ulaşabilirsiniz. Dizi izledim. Hatta Breaking Bad, efsane Breaking Bad dizisini o dönemde bitirmiştim. Kurtlar Vadisi vardı. Geceleri onu izliyordum. <laughs> Garip bir hobi edinmiştim o zaman. Neler yapıyordum başka? Yani kafamı dağıtmak için bunları yapıyordum. Sosyal medyadan çok uzaktım. Son bir ay hele ki çok çok uzaktım. Yani sizlere de bunu tavsiye ediyorum açıkçası. Kafanızı oradan kaldırın. Bu sınava bir kere girersiniz, iki kere girersiniz, üç kere girersiniz. Ondan sonra girmeyen insanlar bile tanıyorum yani. Ondan sonra yani okula gitmeyin kafasına giriyorlar. O da onların düşüncesi tabii de. Hani sosyal medyadan uzak kalmanızı tavsiye ediyorum son bir ayda. Kafanızı tamamen sınava odaklamanızı tavsiye ediyorum. Sınav dışında küçük küçük etkinlikler yapın tabii ki. Ancak bu ayırdığınız etkinliklerin bir şeyi olsun, planı olsun. Her zaman planlı programlı bir öğrenciydim. Üniversite sınavına hazırlanırken son bir ay ne yaptığımı kalemi kalemine yazmıştım. Bugün bunu yapacağım, bugün bunu yapacağım. Son 17 gün her gün deneme çözdüm, her gün. Zaten YGS, LYS denemelerini size ondan sonra gelen bu TYT'dir, işte bilmem nedir o YGS'ye benzeyen denemeler vesaire. Bunları sınavdan önce, sınavdan bir ay önce çözerseniz çok daha memnun kalırsınız. Eski şeyleri, sınavları.
Yani kendimi rahatlatmak için bunları yaptım. Artı da planlı bir şekilde, planlı programlı bir şekilde çalışmıştım. Sizleri çok ayrıntıda sıkmak istemiyorum. Sizler zaten çok az kaldı. Hepinizin istediği hedeflere eğer çalıştıysanız ulaşabileceğinize inanıyorum zaten. Yani çalışıp da ulaşılamayan bir hedef yok arkadaşlar. Bu konuda da iddialıyım açıkçası. Kendim bile şimdi netlerimi gösterdiğimde anlayacak. Şu an önümde YGS netlerim açık. YGS netlerim bayağı kötüydü. Sizlerin daha fazla cesaretlenmesi için yani bu küçük de olsa bir başarı öyküsü, bunları size aktarmak istiyorum. YGS'de Türkçe'de 27 doğru 13 yanlış yaptım. Yani o kadar emindim ki tüm soruları işaretledim. Hatta sınavdan çıktım. Yani sınav sorularına baktım. 5-6 tane yanlış vesaire vardı. Çok üzülmüştüm 5-6 tane yanlışı görünce. Sosyal bilimlerde yani o kadar eminmişim ki 25 doğru 14 yanlış yapmışım. Hepsini işaretledim çünkü çok emindim. Onda da 5-6 tane yanlışım var sanıyordum. Bu kadar fazla yanlış gelmişti. Temel matematikte 10 doğru 11 yanlışım var. Yani 7,5 nete falan tekabül ediyor. O kadar kötü ki yani. Ben denemelerde 25 net yapan bir insandım. Yani demek istediğim 2 gün sonra olan sınav için sanırım size 2 gün sonra yine 30 kere tekrarladım bunu ama ilk sınavdan kötü yaparsanız moralinizi kesinlikle bozmayın. İkinci sınav sizin için çok önemli. Fen'de de 4 doğru 5 yanlış yapmışım. Başarı sıram YGS 4 bizim için önemli. 353.000 yapmışım. YGS 5 bizim için önemli. 427.000 yapmışım. Benim potansiyel denemelerimde yaptığım en kötü sınav buydu. 254 puan yapmışım TM'de. TS değildim zaten ilk sınava girdiğimde bunu videoda belirttim. Ve 427.000 ve 254. Ben 254'ü hiçbir sınavda yapmadım. En düşük 255 almıştım. O da bu TÖDER miydi, MÖDER miydi? Öyle bir tane sınav var ya, şimdi şey olmasın. O sınavda yapmıştım. 255 yapmıştım. O sınavda çok zor oluyordu. Yani berbat bir derece açıkçası. LYS'lere girme durumu da girebilir diyor. Biz şimdi önümde LYS sonuçlarım açık.
Arkadaşlar, tam burada videoyu durdurup videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.
LYS sonuçlarım neler? Matematik 19 doğru 11 yanlış. Ben TM'ye ve TS'ye girmiştim. Matematikte böyle yapmışım. Fizik, kimya, biyoloji, yabancı dil yok dediğim gibi. Türk dili ve edebiyatı, yani burası çok önemli arkadaşlar. 49 doğru 7 yanlış. Yani efsane bir sonuç. Yani bunu şu anki dönemdeki soruların seviyelerini veya kaç tane TYT'de, AYT'de soru soruluyor bilmiyorum. Bunun kıyaslamasını siz Video içinde yapabilirsiniz. Zaten çok az kaldı. Umarım elinizi sıkı tutup bu zamana kadar çalışmışsınızdır. Ama son 30 gün çok önemli. Coğrafya 1, 15 doğru, 9 yanlış. O da kötü değil. O da idare eder. Tarih mesela, tarih efsane. 35 doğru, 8 yanlış. Ben son 17 gün çalışırken tarihte 20 net civarında yapıyordum. Hiçbir şey bilmeden 20 net civarında yapıyordum. Biraz da zeka ile alakalı açıkçası. Bir de 12. sınıf tarihini az çok sınavlardan bilmekle alakalı. Yani sınavda yaptığım net çok belli. Kaç net yapmışım? 33 net civarında yapmışım. Coğrafya 2, 12 soru vardı. 11 doğru, bir yanlış yapmışım. Çok iyi yapmışım onu da. Felsefe 24 doğru, 8 yanlış. Felsefe kötü aslında ama sadece soru çözerek yaptım bu neti. Hiçbir şey bilmiyordum. Mantıkta falan bayağı iyi yapmıştım ama mesela sosyolojide falan çok afallamıştım. Sosyoloji mi vardı? Öyle bir şey vardı. Diploma notum 76. Yani lisede çok başarılı bir öğrenci değildim. Son 2 sene bir şeyler olmaya başlamış. Takdiri falan son sene almıştım. Yani edebiyat hep birdi mesela <laughs> 11. sınıfa kadar. Kitap olup da edebiyatı bir olan da ne bileyim. Burada önümde şeyler var, sonuçlar var. Hemen onlardan bahsedeyim size. Sınav puanları ve başarı sıraları var. Yanında da yerleştirme puanları ve başarı sıraları var. Ya benim sınav puanlarım, diploma puanım kötü olduğu için okulumda sınav puanlarım biraz daha iyi. Diploma puanı da biraz etkiliyor. Şimdi ne yapmışım mesela? TS2'de 18.000'deymişim. Sınav puanı ile birlikte TS2'de 20.000'e düşürmüşüm kendimi. Açıkçası kötü olmuş yani 2000 az bir rakam değil. 2 kişinin 3 kişinin oynadığı zamanlarda çok etkili olabiliyor. TM'de ne yapmışım? TM'de de 89'dan 94.000'e kadar inmişim açıkçası. Yani benim için çok büyük bir başarı. Çünkü en başta 353.000'den 20.000'e atmışım kendimi. 427.000'den de 94.000'e atmışım kendimi. Yani bunlar son 17 günde çalışmamın meyveleri diyebilirim size. Şimdi bu sonuçlar ekseninde ne kazanmışız? Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları. Zaten sizlere bu ikisi Akdeniz Gastronomi, Turizm Fakültesi ve Manavgat arasındaki farklardan bahsetmiştim. Yani hedefimizi gerçekleştirmişiz.
Tercih sıramız birinci sıraydı. Yerleşme türümüz genel. Direkt birinci sıradan pat diye yerleştik. Yerleştirme puanım 421 puan. Bu şekilde kazanmış oldum. Zaten diğer içeriklerde gastronomi ile alakalı dersleri, işte ne yaptım, ne ettim, soru cevapta da hatta birkaç tane bir şeyden bahsediyorum. O içeriklere de gidip bakabilirsiniz. Bu videoda bunlardan bahsetmek istedim size. Şimdi bu üniversiteyi seçerken, aynı zamanda bu bölümü seçerken ne düşündüm? Bu bölümü seçerken önüme dedim ki mezun olduktan sonra işsiz kalmayacağım bir seçenek olsun. Sevmem gerekiyor. Yani emekli olana kadar, yaşlanana kadar, hatta ölene kadar bu mesleği yapabilir miyim acaba diye düşündüm. Veyahut bunu bir geçiş süreci olarak gençliğimde yapabilir miyim diye düşündüm. Ve dedim ki yapabilirim. En başta işsiz kalır mıyım? Sonra acaba yapabilir miyim? Sonra para var mı bu işte? Yani 5 yıl boyunca sürünüp de hiçbir şey kazanamadığınız meslekler var. Veyahut 3 yıl, 2 yıl boyunca stajyerlik yaptığınız meslekler var. Bu meslekte yapacağınız maksimum stajyerlik 6 ay civarında olur. Ondan sonra temel şeyleri kapmış olursunuz zaten. Güzel paralar da kazanabilirsiniz. Yaklaşık Türkiye'de kalıyorsanız eğer 5 ile 10 sene arasında, ondan sonra iyi yerlere geldiğiniz anda kendinizi geliştirip güzel paralar kazanma ihtimaliniz de var. Şimdi videoda da bahsettim. Özyeğin Üniversitesi var, Yeditepe Üniversitesi var ve Bilgi Üniversitesi var. Zaten bunlar puan olarak en üstte yer alıyorlar. Başkent Üniversitesi, Antalya Bilim Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi, İstanbul Aydın, İzmir Ekonomi, İstanbul Medipol, İstinye Nişantaşı, Yaşar Üniversitesi, Beykent Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi. Bunlar hepsi burslu üniversiteler. Bu yukarıdaki üçü dışında diğerleri hakkında çok kapsamlı bilgilere sahip değilim. Ancak araştırıp bakıp internette bu bölümlerde okuyanlara ulaşıp insanların sektörde nerelere geldiğine bakabilirsiniz. Ondan sonra Akdeniz Üniversitesi geliyor. Akdeniz Üniversitesi bazı burslu üniversiteleri de geride bırakmış. İstanbul Gelişim Üniversitesi gibi, İstanbul Ayvansaray Üniversitesi gibi. Akdeniz'den sonra Anadolu geliyor. Anadolu'dan sonra Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi geliyor. Yani Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi geliyor ondan sonra. Bursluları geçiyorum şu an.
Katip Çelebi var. Katip Çelebi de seçeneklerim arasındaydı. Benim 4 tane seçeneğim vardı. Birinci tercihimde Akdeniz gastronomi vardı. İkinci tercihimde İzmir Katip Çelebi vardı. Evimin yanında olduğu için seçmiştim. Üçüncü seçeneğimde Pamukkale Üniversitesi vardı diye hatırlıyorum. Orada da halamlar oturuyor diye orayı seçmiştim. Dördüncü tercihimde de Mersin vardı. <laughs> Sebepsiz bir şekilde Mersin'i niye koydum yani? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani ben videoyu çekerken, sizlere bilgi verirken çok keyif aldım. Sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, <laughs> beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Artı videodaki yorumlar benim için çok değerli. Aşağıya bilmediğiniz, bilgilenmek istediğiniz son 25 gün içinde, son 30 gün içinde veyahut ileriki dönemlerde bilgilenmek istediğiniz yorumları aşağıya yazabilirsiniz. Aşağıya Instagram adresimi bıraktım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana öneride bulunun. Aşağıya Instagram <laughs> adresimi bıraktım dediğim gibi Instagram adresime öneride bulunabilirsiniz. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kaç kere söyledin abi. Kanalıma abone olun işte. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.